VTV Yönetim Kurulu Başkanı ve CHP Antalya Milletvekili aday adayı Ahmet Orucoglu, 29 Mart'ta yapılacak ön seçim öncesinde ilçe ziyaretlerini sürdürüyor. Orucoglu bu kapsamda Alanya ve Gazipaşa ilçe örgütlerinde partililerle bir araya geldi. Orucoglu, 7 Haziran'da yapılacak genel seçimler öncesi neden aday adayı olduğunu partililere şöyle özetledi.
Benim derdim bir yaşadığımız ülkenin bugünkü koşulları, yarın nereye varacağımız biri bu. Ondan önce de ben hayatımın hiçbir döneminde bu atanmış, bir yerlere yazılmış, görevlendirilmiş bir şekilde bir yere gelmedim. Hep cama tırmanarak, mücadele ederek, bu doğru olanın da bu olduğunu bilerek geldim.
İlk olarak Alanya'da Cumhuriyet Halk Partisi üyeleriyle bir araya gelen Orucoglu, AK Parti politikalarının turizmin başkenti Antalya ekonomisine zarar verdiğini belirtti.
Yani bana göre milletin vekilliği okkalı bir iştir. Yani yürek ister, mücadele ister, kararlılık ister, bilgi birikim ister.
90 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nde anayasal ve sosyal düzenin son 14 yıldır adım adım planlı bir şekilde değiştirildiğini vurgulayan Orucoglu, son yıllarda vatandaşların ayrıştırıldığını, mücadele edilmezse Türkiye'yi karanlık günlerin beklediğini hatırlattı. Türkiye üzerindeki karanlığı yıkmanın tek yolunun CHP iktidarından geçtiğini söyleyen Orucoglu, Antalya'nın gerçek anlamda vekile ihtiyacı var dedi.
Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki hani köprüden önceki son çıkış. Bu kent tarımıyla, turizmiyle bilinen bir kent. Ama bu kentte düşünün, yani basit iki tane örnek. Birisi bu kentte saat 10'dan sonra içkiyi yasakladılar. İki, turizm ticaret okullarında son 19. Şura ile Eğitim Şurası'yla oradaki öğrencilerin kalifiye eleman, turizme kalifiye eleman yetiştirilmesi için yani ara okullarda ihtiyaç duyulan gençlerin örneğin otellerde kullanılan kokteyl yapımı gibi derslerin kaldırılması. Bunlar şunu gösteriyor. Yani bu şehrin ekmeğinin elinden alınacağını gösteriyor.